Yapışık parmakla başlayalım hocam. Şimdi bu karşımıza nasıl bir tabloyla çıkıyor? Galiba bunun da çeşitleri var değil mi?
Evet, birkaç tane çeşidi var. Ben basitçe çeşitlerini anlatmaya çalışayım size. Birincisi tam veya kısmi olabiliyor. Tam dediğimiz iki birbirine yakın parmağın parmak ucundan parmakların ayrıştığı bölgeye kadar olan bütünlüğü. Eğer bu sadece belli noktada yapışıklık içeriyorsa, bu da olabiliyor. Ona kısmi diyoruz biz. Bir de basit veya kompleks diye iki ayrımı var. Basit olan kısım tam veya kısmi olsa da o bağlantı sadece yumuşak dokudan oluşuyorsa, kemiksel hiçbir bağlantı yoksa biz ona basit sindaktili veya yapışık parmak diyoruz. Ama o belli noktalarda kemikler de birbirlerine yapışıksa, temas ediyorsa bu sefer de kompleks sindaktiliden bahsediyoruz. Bunların kendi aralarında bazı subtipleri de var. İşte bütün hiçbir yerinde temas yokken sadece uçlarında kemik bağlantısı olanı var. Hem kısalık hem yapışıklıkla beraber olanı var. Ama bunlarda da en çok gördüğümüz grup bu iki ana grupta kısmi tam ve basit kompleks olarak tarif edebileceğimiz, çoğunlukla tek veya iki parmağın aralıklarını web diyoruz onlara, o webleri tutan problem, yapışıklık.
İki ana gruba ayrılıyor. Kısmi tam ya da basit kompleks olsun hocam. Karşınıza gelen bir vakada acaba bu durumun tipine göre tedaviye yaklaşımınız değişiyor mu ya da zorluk derecesi?
Hı hı. Mutlaka değişiyor. Yani olay ne kadar basit sindaktili ise, ne kadar kısmi sindaktili ise ondan sonuçta o kadar iyi oluyor. Yapılacak işlem de nispeten daha azalıyor. Fakat kemiksel bütünlük de eğer varsa onlar da hepsinden nispeten öyle durmasına göre çok iyi sonuç alıyoruz ama tabii bir basit sindaktiliye göre birazcık daha zorlu bir süreç. Hasta açısından olmasa da hekim açısından hani tedavisi birazcık daha özellikli hale geliyor.
Hekim açısından.
Çünkü şimdi burada yapışık kısımlarda o dokuları iki parmağa paylaştırmanız lazım.
Doğru.
Hangisi ne tarafta kalacak, ne kadar kalacak önemli. Hatta birçoğunda bizim o aralığı ve bu açtığımızda deri eksiklikleri meydana geliyor. Genellikle çocuğun kasığından veya kol içinden bir parça deri alıyoruz. Bol kısımdan oraları tekrar dikişle kapatabileceğimiz şekilde o eksiklikleri, deri eksikliklerini onunla tamamlıyoruz.
Çok kıymetli, zor ve sanırım çok detaylı bir iş değil mi hocam? Yani bu zor bir iş ve Türkiye'de galiba el cerrahisi uzmanı sayıca az.
Evet.
Böyle bir sorun yaşayan insan kime gitmeli, hangi uzmanlığa gitmeli?
Evet.
Nasıl anlatırsınız bize?
2010'lardan sonra zaten Türkiye'de el cerrahisi bir yan dal olarak hekim uzman etmeye başladı.
Bunlar da bizim olduğumuz gibi plastik cerrahi veya ortopedi temelli kişiler. Yani önce bu uzmanlık alanındaki eğitimini tamamlıyorlar. Daha sonra 2 yılda el cerrahisi.
Yap.
Bizim gibi daha önce başlayanlar hep yurt dışında bu eğitimlerini alıp burada el cerrahı olarak bu işi devam ettiren kişiler. Valla kişilere tavsiyem, eğer bulundukları yörelerde bunları gösterebilecekleri el cerrahları varsa tabii ki öncelikle el cerrahisine göstermeleri. Ama bizim ana dallarımız içinde de belli seviyeye kadar bunların eğitimi veriliyor.
Hı hı.
Yani plastik cerrahi ve ortopedi branşlarının içinde. Eğer el cerrahlarına ulaşma imkanları yoksa en azından bir ortopedi veya plastik cerrahi hekimine gitmeleri gerekiyor.
Gitmeleri gerekiyor.
Evet.
Şimdi hocam, yapışık parmak söz konusu olduğunda ameliyat zamanlaması ve ameliyatın nasıl olduğuna dair bize detaylı bilgi verir misiniz?
Vereyim. Biz burada çocuğun kan değerleri ve genel anestezi alması açısından akciğer olgunlukları uygun seviyeye geldiğinde ameliyat ediyoruz. Dediğim gibi 9 aylar civarı bizim bu kararı almamız için uygun. 9 ayda yapmasınız da 1,5 yaşında yapsanız bir şey olur mu? Olmaz ama biz ne kadar erken elini uygun kullanmayı öğrenirse onun en erken zamanı, en uygun zamanı odur prensibiyle yaklaşıyoruz. Asla tabii ki genel anestezi alabilme şartları uygun olmayan bir çocuğu zorlamayı kastetmiyorum. Bunlar uygun olduğu zaman. Ama 9 aydan itibaren bazı problemler yaşayan, gelişme geriliği olan çocuklarımız varsa onları bir süre daha ertelemek mümkün. En uygun şartlarda anestezi risklerinin nispeten daha azaldığı bir dönemde yapmak uygun. Cerrahi olarak mutlaka genel anestezi altında yapılıyor. Dediğim gibi bazı cerrahi yöntemler, Z-plasti diyoruz. Biz çünkü parmakların aralarına düz çizgi şeklinde hani o kesiyi açalım ondan sonra dikelim.
Hı hı.
Öyle bir yöntemle yapılmıyor.
Hı.
Öyle bir yöntemle yaparsak zaten o aradaki perde şeklinde dokuyu yapışan iki parmak arasında dağıtabilmemiz kolay değil, mümkün olmuyor. Onun için belli zikzak şeylerle, cerrahi tekniklerle bir kısmını bir parmağa, bir kısmını bir parmağa aktarıyoruz. Ve bizim mutlaka örtmemiz gereken kısımlar var.
Hı hı.
Örneğin hani daha alt bir grup dedik ama akrosindaktili.
Evet.
Akrosindaktili demek kemiğin parmak ucu tarafında, aşağı tarafında hiçbir problem yokken aşağı en parmak ucuna yakın tarafında birliktelik göstermesi.
Tam yok.
Biz bu parmakları ayırdığımızda örtmemiz gereken kemiği açıkta bırakan yüzeyler kalıyor.
Hı.
Bunları sadece bu aradaki o perdeyi dağıtarak yapabilmek veya kasıktan bir miktar deri nakledebilmek mümkün değil. Bu olgularda işte o doku kesim planlamasını uygun bir şekilde yapıp kemik yüzeyleri veya parmağın hissetme sinirlerinin açığa çıkabileceği bölgeler varsa oralara mutlaka deri aşısı değil, o zikzak hazırladığımız dokularla örtecek şekilde bir planlama yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle parmakların webin en derin yerine, en sığ yerine doğru olan bölgelerinde açıklıkları bırakmaya çalışıyoruz. Yani o parmağın perdesinden dağıttığımız dokular sonrasında illaki bir eksiklik çıkıyor.
Hı hı.
O eksikliği de deri aşısıyla giderebileceğimiz eksikliği de genellikle parmakların başlangıç bölgelerine yakın yerlere bırakmayı şey yapıyoruz, planlıyoruz. Ama mutlaka parmağın tekrar yapışmasını engellemek için bu da karşımıza çıkabilen bir şey.
Yapışabilir mi tekrardan?
Genellikle scar dediğimiz o oluşan izlerin problemleri, sertleşmeleri veya nasıl diyeyim, cerrahi sonrası yaşanan bazı talihsizlikler nedeniyle eğer doku kayıpları yoksa, çocuk parmak hareketlerini fazla yapmayı tercih etmiyorsa acı var diye veya o şekilde pansumanları hep takip edilmişse evet bazen tekrar yapışıklıklar olabiliyor.
Hı.
Bu genellikle tam açılmış parmakta bütün hepsi değil, kısmi bir şekilde oluyor ama onlara tekrar müdahale etmemiz gereken olgular oluyor.
Oluyor.